Şu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Şu dünyanın gam yükünü çeken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını döken var mı benim gibi? Gece gündüz gözyaşını döken var mı benim gibi? Yok. Talihim yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere. Sine sine vura vura, ölen var mı benim gibi? Yok. Oy, talihim yok, bahtım kara, böyle hayat batsın yere. Sine sine vura vura, ölen var mı benim gibi? Yok. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Nasıl heyecanlı gerçekten? Heyecanlı nasıl?
Evet.
Heyecanlı.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Sizin hayranınızım.
Benim.
İyi ki varsınız hepiniz.
Ay canım benim.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.